Selamünaleyküm. Kardeşim, bayramda çocuklara para vermedin. Büyük kar ettin. Voley vurdun, voley vurdun. Sen çok karlı bir iş yaptın. Çocukları sevindirmedin. Voley vurdun. Çok karlısın. İnsanlara kötülük yapıyorsun. Çok karlısın ya sen var ya. Arabana bakılma. Yana yaldır yaldır. Ne yapacak? Ölünce bağırsağında gazı kim boşaltacak hiç düşünüyor musun? Pamuk tıkacak, pamuk, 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 pamuk tıkacak yine nokta nokta anladın yani. Kibirlenme kardeşim. Arabanın içinde kibirlenme. Bu arabadan sayısız kişi can vererek çıkar. Kibirlenme yavrum. Kibirlenme. Çok pamuk tıkayla sonra yapma yavrum, kibirlenme. Her gece o pamuk tıkanacak bilirsin bir malum yerimize. Onun için kibir yapma. Kibirlenme. Selamı kesme. Sağa sola bakma selam vermeyeyim diye. Kibirlenme. Etme, eyleme. Param var diye gerinme. O para sana zerre şey yapamaz. <laughs> Yavrum bak, kibirlenme. Allah bir şefkat tokadı vurur ki paralar bul bul olur gözünün önünde böyle dersin kar yağar herhalde. Tamam, dolar kar yağar kafandan aşağı. Onun için kibirlenme, Rabbine secde et. Kibirlenme. Ona vermedim para. Şuradan kırptım, şuradan çırptım, şöyle yaptım. Ha böyle bir şey yok böyle. Ha böyle bir şeyimiz var. Planlarımız çok fena. Oo, ne yapacağız? Ha böyle var ya. Ne yapacağız? Ne büyük planlarımız var. Oo, o ne derin plan yapıyorsunuz. Oo, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ne dedi size? <laughs> Size dedi ki 2 saniye sonrasına dedi. 2 saniye sonrasına hakim olamayacağın bir hayatta neden fırıldaklık yapıyorsun dedi. Neden çakallık yapıyorsun dedi. Ey beyinsiz salak budala. Kar ettin he. İnsanlara selam vermiyorsun, kar ettin zannediyorsun. Kibir yapıyorsun he. Aldığın nefesi mecbur bırakıyorsun. Midendeki gazı mecbur boşaltıyorsun. Gazı saklayamıyorsun. He? Aldığın gazı bile arkadan fıs diye veriyorsun. Niye? Madem çok güçlüsün aldığın gazı verme bakayım. Aldığın havayı verme de. Hadi bakalım. Al bir hava da verme hadi bakalım. He? Niye aldığın havayı üstten alttan her yerden boşaltıyorsun? Niye dayanamayasın? Güçlü, yani güçlüydün, ne oldu sana? He, kibirde yürüyemiyorsun. He? Hey gidi beyinsiz insan. Para para diye delirirsin. He? Altında milyon dolarlık araba, 500 binlik araba, yok işte bir trilyonluk araba, şudur budur gibi şeyler. Kibirleniyorsun. <laughs> Senin paran. Benim ufak uşağın şeysini anladın. Anca onu etkiler. Ama benim oğlum var ya, ufak oğlumun, anladın. Geldi o şeyin demesi. Trabzonlu bir tamirci adam var. Fatih Bank mıydı bir şeydi. Onun komik halleri. Dedi ki alttaki pistonu etkiler senin dedi malın mülkün dedi. Çok güzel söyledi. Zenginin malı fakirin altındaki pistonu ancak belki birazcık etkiler. Yani demek istiyoruz ki zenginin malı malın hiçtir. Sen hiçsin. Hiçbir şeye hakim değilsin. Boşuna kibirlenme. Boşuna dağları yaratmış gibi dolaşma. Şurada aldığın nefesi veriyorsun. Korkunç güçsüzsün. Sonsuz güçsüzsün. Tamam canım. Yavrum zorlama kendini. Azrail geldi mi mölül mölül çarpıyorsun. Der o bizim agay. Ey gidi ey gidi. En sonunda bambuydu gayri müsait yerine. He, ağızdan ve arkadan. Yapma, kibretme. Yapma, kibretme. Kendini bir nokta nokta görme. Kendini bir nokta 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 görme. Kendini bir şey görme yani. Anladın mı neyse? Yapma, kibretme. Kibretme yavrum, kibretme. Haddini bil. Tamam. Her şeyin haliki, sahibi, yaratıcısı ve sınav için bize sınav şey yaptı ve razı olun dedi ve sabredin dedi. Sınava soktu. Neden sınav ediyor? Ne demez, gidemez, demez. Sen yaratılmışsın. Sen yaratıksın. Sen sonsuz güçsüz ve sen yaratıksın. Sen yaratmadın. Sen hiçbir şeye hakim olamazsın, olamazsın. Yavrum, şu andaki beyninde çıkan bir <clears throat> nokta hücreye, yaratılan her saniye hücrene hakim olamıyorsun. Kendini bir boş şeye nokta nokta görme yavrum. Kibirlenme. Süslenip püslenip facı satma. Beyinsiz tenini satma. Kalıbını satma. Bacağının kalıbını, kolunun kalıbını, sağını solunun kalıbını pazarlama, satma, yapma. Gösterme sağını solunu yavrum. Kapat, kapat yavrum, kapat. Beyinsiz yavrum. En sonunda bak Allah şefkat tokatıyorlar. Deprem olur, sel olur, zengin olur. Darbe olur, ateş olur, su olur. Kaza olur, bir şey olur. Bir yerden mutlaka darbe yersin. Dolayısıyla şefkat tokatları üzerimize gelmeden haddimizi bilelim ve alçak gönüllü olalım. Alçak gönüllülüğümüzün tek nasıl olabiliriz alçak gönüllü? Birbirinizi seversek. Sevdiğimiz kadar alçak gönüllüyüz.
Ve malımızı bizim malımız görmeyip hiçbir şeyimizin olmadığını anladığımız zaman, biz bir hiç olduğumuzu anladığımız zaman, o zaman alçak gönüllüyüzdür. Bir hiç olmadığını anlayacaksın. Bir hiçsin. Sonsuz para mı var? Sen bir hiçin içisin. <laughs> Aşırı zavallısın. Çünkü parası olmayanın koruyacak, gözetecek, düşünecek bir şeysi yok ki. <laughs> Ama senin koruyacak, gözetecek, düşünecek korkunç servetin oluyor. İşte bu büyük sıkıntıdır. Yani zengin sen çok daha zavallısın. Çok daha mudarasın. Çok daha aşağıdasın. Onun için sakın kibirlenme. En sonunda bilirsin. Mezara inerken, tabuta koyulurken pambık tıkıyorlar biliyorsun müsait yerine. Onun için kibretme kardeşim. Sakın kibretme. Tamam mı? Sakın kibretme. Malına mülküne güvenme. Hanene, kabilene, işte şeyine, şuna buna güvenme. Her kabile çökmüştür. Her aşiret çökmüştür. Herkes fersah fersah mezara patır patır atlamıştır. Hiçbir şeyine güvenme. Allah'ın yolundan başka yol bulma. Kafana göre millet ne der, o ne der, o nasıl yapar. Millete tapma. Millet ne dere tapma. Tamam mı? Allah ne dere tap. Sadece Allah ne dere tap. Sakın millet ne dere tapmayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.